Herkese merhaba.
Merhaba.
Aylar sonra bugün Çayyolu Antika Pazarı'ndayız. Pınar da bizimle.
Merhabalar.
O da ilk defa gezecek bir antika pazarını. Kanalımızın ilk videolarındandı galiba.
Evet.
Mayıs ayında gezmiştik. Daha sonra çok büyüdü. Pazarı büyüttüler. Oldukça da kalabalıklaştı. Bir de bugün öğleden sonra geldik. Bakalım bugün nasıl bir macera yaşayacağız.
Bakalım neler bulacağız.
Hadi o zaman bakalım.
Şu an pazara giriş yaptık ve çok kalabalık.
Evet, genelde sabahları geliyorduk ama pazar sabahları artık müsait olmadığımız için öğle saatlerine kalıyoruz. Gerçekten çok kalabalık.
İlk nereye gideceğiz?
Aylak dükkanla başlayalım.
O zaman Aylak dükkana gidelim.
Daha sabah hazine bulmuş.
Tahacığım.
Bu arada montunu da göstermemiz lazım.
Oo.
Arkanda.
Ne hayranısınız diye soruyorum şu an.
Harika değil mi ya? Sanki biraz seviyorsun.
Snoopy çok severim.
Sanki biraz.
68'den beri Snoopy'lerim var. 68 üretim ve sonrası.
Şurada da bu arada box var.
Tam yansıtıyor ya.
Çok iyi. Şimdi biraz tezgah karıştıralım o zaman.
Bir de şöyle bir şey bulmuş Taha. Hatırlayan var mıdır?
Burada kimler varmış? Woody ve Jessie ve Buzz.
Minişlerde güncellenen şeyler varmış. Çok tatlılar.
Miniş koleksiyonumuz yok. Girmemeye çalışıyoruz.
Çok tatlı.
Maşa.
Maşa'ya bir şeyler olmuş. Saçı başı çok dağınık.
<laughs> Pınar, ne düşünüyorsun?
Harika. Kayboldum burada gerçekten.
<laughs>
Ya bak.
Aa, çok iyi. 2007.
2007 sayısı.
Süper.
Burada başka dergiler de var. Ha ama hepsi sanırım o. Başka ne var?
Çok geçmiş olsun.
Başka neler var? Yeni
Barbie aracı mı o? Ha, Polly.
Poli.
Bu arada Aylak dükkanda da değişimler var. Oldukça orada da çeşit arttı. Yakında onunla videosunu çekeceğiz. Soranlar oluyor. Buradan da duyurmuş olalım. Takipte kalın. Şöyle bir Angry Birds koleksiyonunun eksik olduğunu fark ettim. Nasıl olurdu?
Harika olurdu.
Koyacak yerimiz var mı asıl mesele o.
Yok.
<laughs>
Ama önemli olan o değil. Önemli olan almak.
Sanki alınabilir. Diğer eksik karakterleri de bulabilir miyiz acaba buradan?
Şu an bilmiyorum. Dükkanda olabilir de burada görmedim hiç.
Alabiliriz ya. Çok tatlılar.
Değil.
Bence neden olmasın.
Hah.
Hemen bir araba gördüm.
Uzaktan sana parladı.
Evet, çok güzel. Kesin çok pahalı.
2018.
Soralım mı ne kadarmış?
Soralım. Merhaba. Bu ne kadar acaba?
Merhaba.
1500 abi.
1500.
1500.
Tarihi eser diyebiliriz abi.
Aynen.
97 yılına ait abi arkadaşlar.
Bak şurada ayrı Disney var.
Dumbo.
Versene.
Şuraya bir Ferrari'miz var abi.
Çok güzelmiş.
Bu da kaç yılı? 97 Ferrari.
Çok güzel.
Bunlar da var. Daha çok şu 50, 30 ya da 50 yıl diyorlar ama şu
Yine şöyle bir benim favorilerimden.
Oo, ben de çok severim.
aşağıdakine. Lastikleri dahi şey yapmış mesela aşağıdaki. Bir de bu var.
Ya bu zaten özel.
Yine şöyle NASCAR'ın tarihi eser modelleri var abi.
Bunlar koleksiyon
Abi bunlar Amerika'da bir depodan toplandı.
öyle mi?
Aha.
Harika. Daytona var şurada.
Yani şu an bir 7 valiz daha bekliyor abi. Gelmeyi.
97.
Oo.
Ha, harika. Özel modeller çünkü.
Ya böyle satış şey de değil abi. Biraz sevgi amaçlı getirdim aslında buraya.
Atari.
<laughs>
Aynen. Bakıyoruz efendim.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi. Şuna bak.
Oo, harika.
Bu olanla benziyor ama içeriğini hiç bilmiyorum.
Bu da çok güzelmiş. Arayış içerisinde şu an.
Şöyle bir Rolls Royce var.
Oo.
Limuzin.
Çok güzel.
Üreticisi ne tanımıyoruz.
Valla tanesi de
Bu standdaki arabalar Amerika'daki bir depodan gelmiş.
Depodan alınmış, evet.
Evet.
O yüzden görmediğimiz çok araç var.
Ve 30-40 yıllık, 50 yıllık arabalar, 60 yıllık.
Evet, orada özellikle Hot Wheels'ta çok var. Bu arada biliyorsunuz biz hani gezdiğimiz standların isimlerini paylaşıyoruz ki burada beğendiğiniz modeller varsa ulaşmak istiyorsanız diye. Burası Aksoy Kırtasiye'ymiş. Burada beğendiğiniz modeller varsa kendilerine sorabilirsiniz. Burada bir Dragon Ball Nissan GT-R var. R34. Müthiş bir model gerçekten. Dekalleri çok iyi. Burada da Labubu'lu bir model var. Bunu da ilk kez gördüm. Monopoly aracı ve yanında piyanuyla beraber. Çok iyi. Bunun fiyatı 1750'ymiş. Bir de şurada Rolls Royce'lar vardı. Şunlar
o da size özel 1500 olur abi.
1500 lira. Güzel. Düşünülebilir modeller.
Bakayım. Evet.
Burada da NASCAR araçları var böyle. Özel kartonetli.
250 abi.
Aklım bunda mı kaldı?
Evet.
Bir değerlendirelim.
Başka bir şey düşünülebilir mi? Bakar mısın?
Evet, kesinlikle çok güzel.
Ay.
Değerlendirmeyi alalım. Artık bu davulu görünce nerede olduğumuzu biliyorsunuzdur. Vav Antika, Vav Diecast standındayız yine. Ve meşhur karavan. Merhaba. <laughs> Değişik parçalar var. Bu nedir?
Aral Oyuncağın Almanya ithalatı çalışır vaziyette.
Yıl. Yılı nedir acaba?
1984
Wow.
ve 1000 TL istiyoruz. O 5000, 3000, 2000 değil.
Çok iyi. Şu nedir bu arada bu tramvay? Bunu da geçen görmemişim.
Aynı karavanla aynı şey bizim dillere destan.
Ha, Diki Toys'un. Aha. Yine Alman.
Evet.
Güzel. Çok iyi. Eryaman Antika Pazarı videosunu izlediyseniz bu Tomica'yı incelemiştik. İzlemeyenler için link yukarıda. Çok güzel bir diorama olmuş bu arada. Yeni eklenmiş. Ve yeni gelen araçlar var. Bunu da görmemiştik geçen. R32 mi bu?
Şurada kutusundaydı ya. Ona da yeni aldım böyle kutu. Buraya koydum.
Ha, güzel. Ve de burada bir Dacia'mız var.
O benim koleksiyonum. Bunlar benim.
Çok tatlılar.
Deniz getirme kararı aldım o hafta.
Ve burada da açık biriktirenler için bu arada gerçekten güzel seçenekler oluyor. Örneğin şunu söylemek ister misin Deniz?
30. yıl arabası olması lazımdı. Yılına bakalım hatta 1989.
Evet. Yani kolay kolay bulunabilecek bir araç değil.
Hot Wheels'ın logosu bile yok o zamanlar.
Evet. Çok iyi. Şöyle bakabilirsiniz. Şimdi mesela koleksiyondan çıkmış bir parça. Aynı aracın 1.64'ü, 1.18'i, 1.87'si ve gerçeği. İşte koleksiyon biraz da böyle bir şey. Harika. Yine mesela 1.24, 1.43 ve yine gerçeği. Harika ya. Gerçekten. Çok iyi. Bu kez shopping standındayız. Mutlaka uğradığımız standlardan bir tanesi.
Tamam.
Sen mi karıştırırsın, ben mi karıştırayım?
Hemen ikimiz de başlayalım.
Evet. Ben buradan bakıyorum.
Ben de şuradan bakayım.
Oo, şurada zaten yıldızlar var. Dikkatli bir şekilde almam lazım. Şöyle gösterelim. Şu renk.
Harika.
Şöyle.
Çok güzel.
Müthiş. Fuar özel modeller. Fuar nasıldı? Güzel görünüyordu ama.
Renginin güzelliği.
Gerçekten mi? Ciddi mi ya? Geçmiş olsun. Yine pembe.
Evet, az önce gösterdiğim gösterdim.
Evet, çok güzel. Bunun fiyatı nedir?
O sana 1000 lira olur.
1000 lira. Yine kafamızı karıştıracak modeller serisine başladık. Bu kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir model.
Evet, Top Secret'lar var burada.
Evet, beyazını almıştım. Hatta şurada. Geçen videodan.
Biraz
Bir klasik değil mi artık antika pazarlarında?
bir klasik. Ben yine
Sen yine T1'lerle başla. Aa, bu arada bak.
T1.
Bu araç bizde yok.
Çok şirin. Ha.
Hollywood serisi biriktiriyoruz. Bunu ilk defa gördüm. Yine ilk defa gördüğümüz modeller.
Evler serisi.
Pınar elbise beğendi. Senin beğendiğin araç.
Evet. Her seferinde beğenip yine bir türlü alamadığımız. Çok güzel.
Mesela Tomica'nın farklı ambalajlı bir GTR'ını gördük, R35. Şöyle göstereyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Base setler vesaire getirdim biraz.
Yaşasın.
Oo. En sevdiğimiz haberler.
Şey var. Şunlardan da var. Vinyl'lardan var. Ben son getireceğim. O zaman yok.
Ha, bunlar.
Pikachu'yu aldılar ya.
Şimdi eksik serilerimize bakalım mı?
Bakalım. Bakmamak olmaz zaten.
Bizim neyimiz eksikti?
Burayı şöyle gösterelim. Ay çok güzel kartlar.
Burada Pokemon Pokemon ayrılmış.
Evet. Hepsi farklı farklı. Şöyle.
Sleeve'ler de var bu arada.
Sleeve'ler de çok güzel. Burada da şöyle bir dosya var.
Bunlar oralar. Japonca.
Aha.
Çok şey yoktur orada. Buralarda daha çok. Bakalım.
Pololar set set mi ayrıldı?
Prizmatikler vesaire.
Pokemon Pokemon.
Genelde set set gidiyor. Seri seri. Mesela burada ne var?
Battle Partners.
Bunlar 96.
Aa.
Tamam brocum. 96 Japon kondisyonlarda bu şekilde.
Oo, müthiş.
Çok iyiymiş.
Bu taraf bu şekilde.
Çok iyiymiş.
Base set 2'ler. Arkasında Team Rocket'lar var.
Bunlar bizim aldığımız zaman.
Sonra base fosiller var.
Hunter gördüm ilk sayfada.
Burada fosil ve jungle'ların fazlaları var. Yani evde full seri de var da bunlar sattıklarım.
Çok iyi.
Burası yine Japon 95 base set.
Çok iyi.
Bu da bizim base set. English olanlar.
Aa, çok iyi.
Bunları set halinde mi satıyorsunuz? Yani binder'la.
Yo, single'da satıyorum.
Ha, single single. Single bakabiliriz.
Değişiyor.
Tamam, o zaman şunlara bakalım.
Tabii. İstediğinize bakın.
Şunlara bir bakalım mı? Bu arada şunun güzelliği binder'ın.
Çok güzel.
Evet.
Bunlar gitti bitti yani.
Abra var.
Eevee var.
Aynen. Ekans, Meowth var.
Sigarayı vermedim bana galiba, değil mi? Verdim de ben acaba oraya mı koydum?
Pikachu.
Çok tatlı.
Kırıyorum yani oraya.
Aa.
Bunlar zaten Pokemon 151, yani ilk klasik serinin Pokemon'ları.
He.
Lickitung var.
Film serisi de vardır orada.
Çok güzel.
Aa, harika.
Misty. Yine burada Misty var.
Çok güzeller.
Şunu aldım.
Tamam. <laughs>
Japanese 96.
96.
Ha, zaten.
Ya.
Hatta silivleyelim, başına bir şey gelmesin.
Pataku yazıyor.
Onlar güzel.
Enerji seviyesi.
Var mı abi?
Gyarados var mı?
Henüz çıkmadı. SV2A aynen. Pokemon 151'e daha çok bakıyorum da. Şunlar geç, bunları geçiyorum direkt.
Sağ olun.
Tutayım istersen. Aa.
SM10.
Sonra yok şöyle hile var, burada var demesinler
Seçiyorum.
Evet, yeni açılmış bir paketten
ya. Buyurun.
Tamam.
İstediğinizi alabilirsiniz.
Halloween. Bir tane Pınar, bence sen bugün şansını deneyebilirsin. Bak.
Bir tane de.
Seç bir tane.
Açın bakalım neler çekmişsiniz.
Bunları görüyor musun?
Şöyle bir Gastly, Gengar, Haunter, ne çıkarsa.
Korkuyorum.
Bakalım kimin şansı. Evet, görelim. Aynı anda gösterin. Güzel. <laughs>
3, 2.
Oo, Gengar geldi.
Gengar.
Yaşasın.
Kimde? Bende mi?
Sen de. <laughs>
Vallahi helal olsun.
Tam söyledik yani.
Diğerleri çöktü.
Sağ ol.
Güzel.
Güzel, güzel.
Tamam.
Harikasınız. Süper.
Gengaritimiz var ya, fıstık gibi.
Harika. Neler aldık? Bir Jigglypuff. Bu 96'daki seriden bulunması zor. Pokemon 151'den şöyle. Biz base sette biriktirdiğimiz için şöyle güzel kartlar aldık. Bir Togepi. Tabii ki bizim olmazsa olmazlarımız, Koffing'imiz.
En sevdiğim.
Ve günün yıldızlarından bir tanesi de bu Gengar oldu. O zaman devam edelim.
Devam edelim. Şu an Big Boss standındayız.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi teşekkürler.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Burada bir Chase görüyorum.
Evet, Chase.
Çok iyi. Süper. Yine çok nadir modeller var.
Şurada Pop Race'ler yeni geldi.
Aa, yeni gelen Pop Race'ler. Şu çok güzel ya. Bunu görmüştüm.
Evet, onun
Şöyle tutayım.
rengi muhteşem.
Yeni gelen RX-7. Nasıl?
Muhteşem.
Tam da güneş vuruyor şu an.
Rengine bak ya. O kadar iyi ki yani. Zaten uzaktan çağırıyordu bizi. Sen de bugün mavi giydin.
Bunu zaten beğeniyorsun. Bir de yine senlik burada
Tabii ki.
pembe bir Porsche.
Ama benim aklım nerede kaldı?
Burada.
Evet.
Çok güzel. Kaçmaz modellerden bir tanesi gerçekten. Yani her geldiğimizde şuna bir bakıyoruz. Müthiş.
Arkadaşlar kaçırmayın lütfen. Biz alamıyorduk. Biz alamadık, siz alın.
Ya biz kaçıracağız ya siz.
Ya biz kaçıracağız ya. Şunun rengi de müthiş ya.
Evet.
Bir bavul oyuncak standındayız.
Geçen hafta yayınladığımız videoyu izlemediyseniz yukarı linkini bırakalım.
Mutlaka izleyin.
Çok eğlenceliydi. Bir bavul oyuncağın deposundaydı.
Evet.
Tabii ki reklam değil ama önemli bir karakter çocukluğumuzun.
Vada.
Vada.
Burada Toy Story ile ilgili bir yoyo var. Çok şekermiş. Çok güzelmiş.
700.
Aşırı güzel. Yeni yıl yaklaşırken
Bir Holland tezgahındayız. Yine önceki videomuzdan Eryaman Antika Pazarı videosunu hatırlarsınız. Burada RLC'ler var. Tam da güneş vuruyor, o yüzden göstermek istedim. Çok iyi modeller. Arkada bir Chase'imiz var. Yeni çıkan Pop Race'ler yine burada var. Enigmalar var burada. Yine ben özellikle Yaris'i çok beğeniyorum. Pop Race'in bence şeyi, kalıbı çok güzel. Bu da bugün gelmiş. Hemen fark ettim tabii ki. Chinese Dragon modeli. R35. Yine 06 Collector'a selam göndermiş olalım. Çok iyi. Yine bu da bugün gelmiş. 56 numara Mini GT. Özel model arayanlara.
Diecast Ankara 1.64 standındayız.
Senin festivalde baktığın modeller ve daha fazlası.
Evet. Ay, şunlar harika.
Şu da çok iyi değil mi? Çok güzel.
Pokemonlar,
Evet, 3D Pokemon'lar da var.
RFC'ler. Benim olmazsa olmaz.
Bu arada bu modelleri internet sitesinden de ulaşabiliyorsunuz. Biz de bakıyoruz oradan. O yüzden size de duyurmuş olalım. Reklam değildir.
Burada Harry Potter'ın Funko Pop'ları var. Çok şekerler. Burada da Japonya'dan sonra farklı bir anime gördüm.
Akira. Çok güzel bir Wonder Woman figürü Kotobukiya'dan. Yine kafa karıştırıcı. Araba yerine figür aldırıcı bir.
Çok özel.
Evet.
Tam gidiyorduk ki böyle bir şey gördük. Bunu arıyorduk.
Daha gitmiyoruz. Bak daha görecek çok şey var.
Ha, gitmiyoruz evet. Çok tatlı. Bunu kaçıramazdım zaten. Hiçbir yerde bulamadığım için burada bulduk.
Bizden habersiz kardeşimle karşılaştık antika pazarında. O da bir koleksiyoner. Palyaço koleksiyonu yapıyor. Başka?
Başka?
Küçük figürler var, minişler var, Snoopy var.
Şimdilik evet. Snoopy'leri
Ailece koleksiyoneriz yani anlayacağınız. Bağlıca Antika Pazarı videomuzda oldukça beğenilen bir standdayız. Model Araba Ankara. Yine çok güzel parçalar var. Benim gelir gelmez gözüme şu takıldı. Roadrunner'lı bir otobüs.
Çok güzel.
Şurada çekiciler var. Özellikle şu pembe çok güzel. Yine burada baktığımız otobüsler. Kolay kolay bir yerde görebileceğiniz modeller değil açıkçası bunlar. Burada iş makineleri var. Yine 1.72, 1.87 modeller var. Genelde Alman. İngilizler var. Bu çok cezbedici bir model ama. Bunu hemen bir soralım ne kadarmış.
Şimdi burada müthiş tırlar var. Hepsini gösteriyorum. Çok güzel. Şu bisküvi
Model şu.
çok güzel.
O 302.
Ama 2500 lira.
Evet. Bu da bu arada bir trende bir yere nakil oluyor. Özel bir model. Evet, en zor an, karar anı. Aklımızda kalanları sıralayalım. Pınar, senin aklında ne kaldı?
Kesinlikle Disney.
Disney aracı.
Disney aracı.
Ve figür.
Figür. Benim de aklımda Wonder Woman figürü kaldı. Ne yapacağız?
Disney alacağız.
<laughs>
Çok güzeldi ama arkadaşlar gerçekten.
Gerçekten çok güzel. Evet, gönül isterdi ikisini de alalım ama finale kalan parçalar. Birincisi bu. Pınar bize baskı yapıyor.
Güzel.
Nasıl Pınar?
Rengi harika, her şeyiyle mükemmel. Kesinlikle bu alınmalı.
<laughs>
2018 bu arada.
Evet.
Çok güzel gerçekten.
Diğeri de az önce gördüğümüz Wonder Woman figürü.
Kartoneti de çok güzel. Siz olsaydınız hangisini alırdınız? Yorumlara yazar mısınız? Çok merak ediyorum.
Bekleyelim ona göre. <laughs>
Bekleyelim. Ya 3 hafta sonra.
Keşke öyle bir şey olsaydı. Bilmiyorum, karar vermek çok zor.
Evet.
Bakalım hangisini almışız, videonun sonunda görürsünüz artık.
Lütfen bunu alın, rica <laughs> ediyorum.
Özel istek. Harika ya gerçekten. Siz almazsanız ben alacak gibiyim. Bana bunu yapmayın ama.
Pınar'ı da koleksiyona başlatıyormuşuz bugün.
<laughs> Gerçekten.
Evet.
Harika. Çok güzel.
Evet, keyifli bir antika pazarını daha geride bıraktık. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Her şeyden önce güler yüz, sohbet bizi çok mutlu ediyor.
Ne yapıyorsun?
Enerjimiz yükseldi her zamanki gibi. Bundan dolayı zaten çok mutluyuz. Aldıklarımızdan dolayı da çok mutluyuz. Sence nasıldı Pınar ilk kez antika pazarını deneyimleyen biri olarak?
Muhteşemdi. Gerçekten muhteşemdi. Çok güzel bir keşifti. Zaten videolardan buna varıyordum ama sizle birlikte bu keşfi yapmak çok güzeldi. Bizi izlemeye devam edin.
<laughs> Biz de çok keyif aldık birlikte.
Evet.
Seçim için de teşekkür ederiz.
Evet, Disney alındı.
Evet.
Pınar'ın ısrarlarıyla birlikte.
Aynen.
Çok güzeldi gerçekten.
Videolarımızın devamı gelecek.
Evet.
Takipte kalmayı unutmayın. Ayrıca bizi desteklemek isterseniz tamamen ücretsiz bir şekilde bunu belirtelim. Abone olabilir.
Videolarımızı beğenebilir, videolarımıza yorum yapabilir, bir de hype atabilirsiniz. O da ücretsiz zaten.
Evet, hepsi için şimdiden çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.